Buzağımızı uygun bir şekilde temiz, havadar bir ortama aldık. Artık orada bakım ve beslemesi işlemlerine devam edeceğiz. Peki bundan sonraki dönemde, doğumuyla birlikte başlayan dönemde buzağımızı nasıl beslemeliyiz? Burada süt ile besleme dönemini anlatıyoruz. Zaten sunumumuzda da süt, süt ile besleme dönemi bittiğinde sonlandıracağız. Süt ile besleme nasıl olmalı? İlk birinci haftanın ilk üç günü mutlaka kendi annesinin ağız sütünü içiyor olmalı. Dediğimiz gibi kendi annesinin ağız sütüyle ilgili bir sıkıntı varsa da e, yine ayırdığımız diğer sütlerden, diğer ağız sütlerinden içiyor olması lazım. Bu ekstrem bir durum ama biz normal şartlarda doğum yapmış ve kendi ağız sütü olan bir anneden bahsediyoruz. Şimdi ilk üç gün mutlaka kendi annesinin ağız sütünü içmesi şu açıdan çok önemli. İlk doğum olduğunda kolostrumun yoğunluğu çok yüksek. Ama birkaç gün içerisinde o kolostrumun yoğunluğu normal süte doğru kademeli olarak dönüyor. Haliyle buzağınızın işkembesi de, buzağınızın midesi de bu geçişe uyum sağlıyor ve üç günün sonunda annesinin sütü normal süte döndüğünde üç ya da dördüncü gün, bazen beşinci gün olabilir bu. Artık buzağınıza normal süt verdiğinizde bir problem yaşamıyorsunuz. Ancak sadece ilk gün ağız sütü içirirseniz ve sonraki günlerde direkt sağdığınız tank sütüne devam ederseniz buzağınıza zarar vermiş olabilirsiniz. O yüzden mutlaka ilk haftanın ilk üç günü, yani doğumdan sonraki ilk üç gün mutlaka buzağı kendi annesinin ağız sütünü içmeli. Ee, ve ayrıca ilk gün mutlaka buzağınızın önüne temiz su konmaya başlanmalı. Bu da önemli bir konu. Çünkü süt içtiği dönemde buzağısına hiç su vermeyen, sütte zaten çok su var, su ihtiyacını oradan karşılıyor buzağı diye düşünen üreticilerimiz var. Lütfen, ya da şu olabiliyor, önüne su koyuyorum ishal oluyor gibi e, yanlış düşünceler var. Lütfen bunları bırakalım ve buzağımızın ilk gün önüne mutlaka su koyalım. Buzağınız su koyduktan sonra ishal oluyorsa bilin ki onu ishal eden şey su değildir. O sulukları yeterli sıklıkta değiştirmiyor olabilirsiniz ve o sulukların içine mikrop, gübre, dışarıdan kalıntı bulaşmış olabilir ve buzağı aslında o mikroplu kirli suyu içtiği için ishal oluyor olabilir. O yüzden lütfen ishal sebebini su olarak değil, kirli su olarak değerlendirelim.
Bu bilgileri verdikten sonra süt ile besleme programından bahsedelim. Buzağımızı ilk üç gün ağız sütüyle besledik. Daha sonra ilk haftanın kalan dört gününde sabah ve akşam iki öğün olmak üzere ikişer litre süt veriyoruz ve günlük dört litre süt içmesini sağlıyoruz. İkinci hafta yine iki öğünde ikişer buçuk litre, beş litre sütü tamamlıyoruz. Üçüncü hafta süt miktarını biraz daha arttırıyoruz. üç artı üç günlük altı litre süt içiriyoruz. Dördüncü haftada miktarı değiştirmiyoruz. Yine üç artı üç altı litre süt içiriyoruz. Dördüncü haftayı tamamlamış buzağımızın artık beşinci hafta itibariyle kademeli olarak süt miktarını azaltacağız. Bunu azaltacağız ki buzağımız yavaş yavaş yem tüketmeye başlasın. Beşinci hafta itibariyle sabah ve akşam ikişer buçuk litre olarak günlük beş litre süt içiriyoruz. Altıncı hafta günlük dört, yedinci hafta günlük dört olarak ve son haftada yani sekizinci haftada bir hafta içerisinde günlük üç litre, kademeli olarak iki litre, birkaç gün sonra bir litre ve birkaç gün sonra da artık süt vermeyerek süt ile besleme dönemini tamamlamış oluyoruz. Süt ile besleme döneminde önemli olan birkaç konu var. Onlardan birisi, lütfen buzağlarınıza sabah ve akşam süt içiriyorsanız ya da sabah öğle akşam süt içiriyorsanız her öğünün arasındaki süre eşit olmalı. Yani sabah akşam içiriyorsanız on iki saatte bir buzağınızı besliyor olmanız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Bir öğünde buzağınıza en fazla iki iki buçuk litre süt içirin lütfen. Çünkü bundan ya süt içiyor, sütü çok seviyor, biraz daha fazla vereyim dediğinizde e, buzağınız bunu sindiremediği için, fazla geldiği için ishal olabilir. O yüzden siz buzağınıza biraz daha fazla süt içirmek istiyorsanız o zaman iki öğünde değil de üç öğünde süt verin. Ama bir öğünde iki iki buçuk litreden fazla sütü buzağınıza vermeyin. Yine başka önemli bir konu, buzağınızın on beşinci gün itibariyle yem tüketimi oluyor olmalı. Bunu kontrol ediyor olmalısınız. Yani bu ne oldu? İkinci hafta bittiğinde buzağınız artık önüne koyduğunuz buzağı başlangıç yemini tüketiyor olmalı. Bu mutlaka kontrol edilmeli. Çünkü buzağınız eğer buzağı başlangıç yemini iki hafta bittiği halde hala tüketmiyorsa bir sıkıntı var demektir. Bunun için önlemler alınmalı. Bu önemli. Yine önemli bir konu, süt ile besleme yaptığımızda ya da mama ile besleme yaptığımızda fark etmiyor. Buzağı sütü otuz yedi otuz sekiz derecelerde içiriyor olmamız lazım. Eğer süt soğumuşsa ve buzağınızı içiriyorsanız buzağınız ishal olur. O yüzden de sütün içirilme sıcaklığı önemli. otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz buçuk annesinin vücut sıcaklığıdır. Bu sıcaklıklarda sütün içirilmesi gerekir.